Günaydın. Günaydın sevgili dostlarım. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sabah kahvaltı yapıyorum. Ama bu kahvaltıda olmazsa olmazımız biz Karadenizli olarak lahana turşumuz. Vallahi şurada et kaynasın, ona tercih etmem. Bunu yerim yani. Bizim Karadeniz'imizin lahana turşusu. Sabah kavurdum. Güzel peynir, zeytin hepsini yedim ama hiç fayda etmez. Bu da Ardahan gerçek çiçek balımız. Ardahan kaşarımız. Gerçek doğal ürünler bunlar hepsi. Ama onlardan da yiyorum. Olmazsa olmazımız lahana pancar turşumuz deriz biz. Ben bu tadı, bu lezzeti hiçbir şeyde bulamıyorum. Bir çuval topladım. Köye gittim, bir çuval topladım. Güzelce yine temizledim, yıkadım, turşusunu yaptım. Dolaba koydum. Bu çabuk bozuluyor. Dışarıda soğuklar olunca bozulmaz, sıcaklarda çabuk bozuluyor. O yüzden dolaba koyuyorum ben daha taze kalsın diye. Ama kimseye vermem. Gizledim, kendim yiyeceğim. Gizli gizli kendim yiyeceğim. Gelin dostlarım, hep beraber yiyelim. Tarifini isterseniz bir dahaki videomda size paylaşacağım tarifini.